Merhaba arkadaşlar. Bugün Kral Köle videosu çekeceğiz. Şunu söyleyeceğim. Arkadaşım gelecek. Ben kral olacağım. O köle olacak. Ve yaptıracağım şeylerden birazcık söz etmek istiyorum. Havuzu kurdurtacağım. Ee, bir yer var, orayı açtıracağım. Bulaşıklarımı yıkatacağım. Umarım video yaparken aklıma bir şeyler gelir diye umuyorum. İnşallah gelir. Çünkü şu an aklıma çok bir şey yok. Video ilerleyen dakikalarına gelir. Bu arada gördüğünüz gibi yatağım dağınık, pijamalarımı daha katlamadım. Ve şu anda sabaha yakın, yani sabahı birazcık geçti. Saat on, on bir buçuk tarzı. Kahvaltımı yapmadım. Ona yaptıracağım çünkü çok yorgundum. Sabah kalktığımda bir de yorgun oluyorum. Şu anda yorgunluğumu atmaya çalıştım ve bunu başardığımı düşünüyorum birazcık. Ama hala yorgunum yani. Onun için havuzu kurdurtacağım dediğim gibi içecekler falan yaptıracağım. Meyve tabağı da olabilir. Bulaşıklarım da duruyor. Görmüş olduğunuz üzere bulaşıklarım duruyor. Şöyle. Az bir bulaşık var bence. Ona birazcık acıdığım için bardakları falan yıkadım. Ama yine de bence bir şeyler yaptıracağım. Şimdi arkadaşım gelince videoyu başlatacağım. Videonun uzamasını istemiyorum çok fazla. Bu arada video birazcık kısa olabilir. Özür diliyorum. Arkadaşım gelince videoyu başlatacağım. Yani camdan görünce başlatacağım hemen. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere arkadaşım geçiyor. Gir hadi. Sanırım, sanırım kafayı yedi. Girdim gir gir diyor hala. Ya. Hiçbir şey anlamadım. Arkadaşlarım bekleyin, kapıyı kapatıp geliyorum. Kapattım. Hadi arkadaşlar hemen hızlıca videomuz nasıl konusa başlayalım. Evet, sen benim kölemsin, bahsetmiştim. Maalesef evet. <laughs> Sana ne yap? Sana ne yaptıracağımı düşünüyorsun? Bilmiyorum gerçekten. Bulaşıklarını toplamışsın, bulaşıklarını yıkatabilirsin diyorum ben yani. Bilemiyorum yani. Sanki tahmin ettiğim gibi gibi. Neyse ben arkadaşlar hemen başlayalım diyorum. Öncelikle senden yatağımı toplamanı istiyorum. Kraliçem birazcık saçma soru olacak ama sabahın körü olmuş ve ay sabahın körü olmuş diyorum. Öğleni gelmiş saat ve hala yatağını toplamış. Neden? Sana ne Allah Allah, sen benim kölemsin. Ben ne dersem onu yapacaksın. Kekeleme hadi. Tamam. Ha, önce elbisemi katla, sonra yatağı topla. Elbiselerimi yani. Ay alabildim askı nihayet. Evet astım arkadaşlar. Yatağı topluyorum. Ay. Şöyle. Tebrikler. Hemen hemen güzelce topladın. Evet kraliçem, buyurun söyleyeyim yapayım hemen. Tövbe tövbe, dursana bir. Şimdi bu, git bulaşıkları topla. Tamam. Neyse yıkayayım tabağı önce.
Onu neden masada bıraktın? Onu yerine koy. Tamam kraliçem, tamam. Şimdi şöyle arkadaşlar, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Şu kaşığı da yıkayayım. İyi dur hele ya, beni dinle. Buyurun kraliçem, buyurun. Bana soğuk bir su getir. Lütfen. <laughs> Tamam. Suyunu doldurayım arkadaşlar. Götürüyorum dikkatlice. Bir damla bile düşmemeli. Bence kızar. Buyurun kraliçem. Teşekkür ederim. Az bir gitsene, arkadaşlarıma bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, kral, kral ne yapar kölesine bilmiyorum. <laughs> Yani araştırsaydım keşke. Ama genelde yani kral kölesinden şunu getir, bunu getir, onu yap, şunu yap, bunu yap der. Ben de ben tam yani layık bir şekilde yapıyorum. Şimdi havuzu kuracağım ve mayomu isteyeceğim. Kölem benim. Buyurun kraliçem. Arkadaşlar ne isteyeceğimi sizler biliyorsunuz ama hala bilmiyor. Havuzu kur. Ne? Ne havuzu ya? Anlamadım. Şuraya havuzu kur ve şey mayolarını getir. Bul- bulabilirsen getir lütfen. Ama benim mavilerimi getir. Mavileri seviyorum ben. Tamam. Buyurun kraliçem mayonez. Ay affedersiniz. Çabuk onu temizle. Çabuk. Arkadaşlar yani üzülüyorum üzülmüyorum değil ama neyse. Arkadaşlar karnın açtır sana bir şeyler yapmadı diyenleriniz olursa videolarında bir şeyler yedim ben. Yani o şey hazırlanıyordu yani. Ara sıra açık oluyordu, onları yapıyorduk. Neyse bunlar video arkası konuları. O zaman yedim yani o sıralarda bir şeyler. Yani karnım doydu. Birazcık acıktım ya dayanamadım ne yapayım. Neyse havuza girelim. Havuzu kurmak için şu masayı kaldıracaksın. Sandalyeleri kaldıracaksın. Önce onları yap. Ben diyeyim sen yap. Tamam. Tamam kraliçem. Tamam. Tamam oraları toplamışsın. Şimdi masayı katla. Şöyle. Aha, aynen dikkatli ol. Dikkatli ol çabuk. Heh, aynen. Sandalyeyi de getir aynen. Aç onu. Bunu mu? Evet onu. Aç aç aç. Aynen. Ee, havuzu getir. Havuz nerede ya? Bilemem. Ara tara bul. Lütfen söyleyin kraliçem. Lütfen. Depoda. Şu fareli olan. Kraliçem fareliyse yani nasıl yüzeceksiniz? Şaka yaptım. Sen kork değilim. Fareli falan değil. Gidebilirsin. Uf.
Ay, getirdim kraliçem. Orada böyle ışık falan vardı, böyle çiçek falan süs. Onları da getir. Sonra sanki bir şey olur ya. Mızmızlama daha ağır cezalar veririm. Ya, ceza vermiyorum ama neyse. Getirdim kraliçem. Kraliçem çok yoruldum. Dinleneyim. Biraz. Bir iki dakika. Tamam, bu kadar yeter senin için. Yani bence kalk. Ya. Ama ya lütfen. Yapma Barbie. Barbie mi? Barbie kim? Yani affedersiniz kraliçem. Şimdi o havuzu kur. Güzelce oraya kuracaksın. Ondan sonra bir su dolduracaksın. Yüzeceğim. Tamam kraliçe. Kraliçem diyeceksin. Kraliçe değil. Tamam kraliçem. Arkadaşlar bu kral kölelik zormuş aslında. Birazcık basit gibi durabiliyor. Ama zormuş yani bayağı bir. Neyse artık. Hadi havuzu kurmaya başlayalım. Havuzu buraya alacakmışım öyle dedi hanımefendi. Şunu takacakmışım. Ay ay boyum yetmiyor. Ay ay hadi. Ay çok zor arkadaşlar. Ay. Ah, taktım arkadaşlar. Buğlem yardım etti ama taktım. Buğlem oradan teşekkür ediyorum. Teşekkürler Buğlem. Bir şey değil. Teresa. Hmm, tamam. Teşekkür ettim. Şurayı da kuralım. İnşallah başka bir şey istemem. Arkadaşlar ben havuzumda yer aldım. Şimdi o suyunu dolduracak. Hadi havuzun suyunu dök. Döküyorum. Oh. Döktüm. Su harikaymış arkadaşlar. Keşke siz de burada olsanız. Oho. Aşırı güzel, aşırı zevkli. Sizlere de tavsiye ederim. Arkadaşlar bu videomuz kısa oldu. Özür dilerim ama görüşürüz.